Bazı insanlar psikedelikleri sadece halüsinasyon gören hippilerin dünyasına ait sanır. Oysa gerçek çok daha derindir. Alan Watts'a göre psikedelikler yalnızca zihni değil, gerçeklik algımızı da dönüştürme potansiyeline sahip maddelerdir. LSD, meskalin, sihirli mantarlar gibi maddeler onun için sadece bir kaçış değil, insan bilincinin sınırlı çerçevesini aşmak için birer araçtır. Alan Watts, Zen Budizmi, Taoizm ve Hinduizm gibi Doğu felsefelerini Batı dünyasıyla buluşturmuş, bilincin doğasına dair derin ve özgün fikirler sunmuş bir filozoftur. Onun düşünce sisteminde ego, yani benlik algısı en büyük illüzyonlardan biridir. Psikedelik deneyimler de tam bu illüzyonu parçalayarak insanı evrensel bütünlüğün farkına vardırabilir. Ama dikkat! Bu yolculuk sonsuza dek sürmek için değil, bir şeyleri görmek içindir. Watts'a göre bu maddelerle yapılan bilinç yolculuğu bir nevi uçağa binip yukarıdan dünyayı görmek gibidir. Ancak her uçuşun bir inişi vardır. Ve o da der ki mesajı aldığında telefonu kapat. Alan Watts psikedelikleri savunmaz, onları kutsallaştırmaz da. Onun için LSD gibi maddeler zihnin sınırlarını aşmak için kullanılan geçici araçlardır. Fakat bu araçlara takılıp kalmak kapının arkasındaki dünyayı unutmaktır. Çünkü psikedelikler yalnızca geçici bir pencere açar, kalıcı bir yaşam biçimi sunmaz. Watts bu deneyimlerin özellikle ben ile evren arasındaki sınırları ortadan kaldırdığına inanır. İnsan o anlarda doğanın ta kendisi olduğunu, içindeki evrensel enerjiyle bir olduğunu hisseder. Ancak bu hissi yaşamak için sürekli o pencereye bakmak gerekmez. Çünkü nihayetinde pencere değil, manzara önemlidir. Psikedeliklerin asıl etkisi bilinci alt üst etmesi değil, ona yeni bir yön göstermesidir. Watts, insan zihninin çoğu zaman rasyonel bir hapishanede yaşadığını söyler. Oysa psikedelikler bu hapishanenin kapısını aralayarak evrenle bir olma deneyimini mümkün kılar. Bu noktada Zen Budizmi devreye girer. Zen'e göre hakikat kelimelerle anlatılamaz, sadece doğrudan deneyimlenir. Psikedelik deneyim tam da budur, kelimelere sığmayan bir varoluş hali. Watts bu deneyimin geçiciliğini kabul eder ama aynı zamanda onun potansiyelini de yadsımaz. Çünkü bazen bir tek anlık farkındalık bir ömür boyu sürecek bir içgörünün başlangıcı olabilir.
Ancak Alan Watts'ın yaklaşımı romantik değil, dengelidir. O, psikedeliklerin kutsal bir yol olmadığını ama yolun kenarındaki bir tabela olduğunu söyler. Oraya git, der. Ama orada kamp kurma. Watts, bu tür maddelerin sürekli kullanılmasını tehlikeli bulur. Çünkü gerçek dönüşüm içsel çalışma ile gelir. Maddeyle değil, farkındalıkla beslenir. O yüzden der ki, psikedelikler seni kapıya kadar getirir ama içeri girmek sana kalmıştır. Ayrıca bu deneyimlerin herkes için uygun olmadığını da vurgular. Zihin hazır değilse bilinçaltının derinlerinde saklanan korkular da yüzeye çıkabilir. Bu yüzden bu tür yolculuklar yalnızca bir merak değil, bir niyetle ve farkındalıkla yapılmalıdır. Watts'ın bu noktadaki en büyük uyarısı, psikedeliklerin bir kaçış değil, bir karşılaşma olduğudur. Kendi zihninle, bastırdığın duygularla, benlik illüzyonunla ve evrenle olan bağınla karşılaşma, bunlar kolay hazmedilecek deneyimler değildir. Çünkü her psikedelik deneyim bir çeşit ölüm provası gibidir. Ego çözülür, ben dediğin yapı erir, zaman ve mekan algısı bükülür. Ve işte o noktada kişi ya özgürlüğü tadabilir ya da korkularında kaybolabilir. Alan Watts bu ikiliyi kabul eder ve bu tür deneyimlerin dikkatle, hatta bazen rehberlikle yapılması gerektiğini vurgular. Watts'a göre bilinç durağan bir yapı değildir. Bilinç bir nehirdir. Akar, dönüşür, genişler ve psikedelikler bu nehirdeki akışı bazen şiddetli bir çağlayana dönüştürebilir. Ama önemli olan o çağlayanı görmek değil, onun anlamını kavrayabilmektir. Çünkü deneyim tek başına dönüşüm demek değildir. Dönüşüm deneyimden sonra başlar. Psikedeliklerle ilgili en önemli mesele de budur. O büyülü anlar geçtikten sonra yaşadığın şeyi hayatına nasıl taşıyorsun? Alan Watts bu noktada Doğu felsefesinden, özellikle de Taoizm'den güç alır. Tao her şeyin doğal akışıdır. Müdahale etmeden, direnmeden ilerlemek. Psikedelikler bu akışla uyumlanmayı mümkün kılabilir. Ama tekrar hatırlamak gerekir ki bu bir başlangıç noktasıdır. Asıl mesele zihinsel özgürlüğü kalıcı bir şekilde inşa edebilmektir. Watts'ın o ünlü cümlesi aslında tüm bu düşüncelerinin özeti gibidir. When you get the message, hang up the phone. Yani mesajı aldığında telefonu kapat. Çünkü araçla hedefi karıştırmak, yolculuğu yolun kendisinden koparmaktır.
O halde psikedelikler ne kutsal ne de şeytanidir. Ne tamamen iyidir ne tamamen kötü. Onlar doğru zamanda, doğru zihinle ve doğru niyetle kullanıldığında farkındalık yaratma potansiyeline sahip güçlü araçlardır. Ama sonuçta yürünecek yol yine kişinin kendisine aittir. İlginçtir, Alan Watts psikedeliklerle ilgili konuşurken sıkça müziğe ve sanata da gönderme yapar. Ona göre bir psikedelik deneyim tıpkı bir senfoni gibidir. İnişleri, çıkışları, kaotik anları ve dingin bölümleriyle bütünü oluşturan bir deneyim. Ancak bu senfoniyi anlamak için onu sadece duymak yetmez. Dinlemek gerekir. Zihnini susturup varoluşun kendisine kulak vermek. Watts işte tam da bu noktada psikedeliklerin zihinsel alışkanlıkları kırma potansiyelinden söz eder. Çünkü çoğu insan dünyayı alışageldiği düşünce kalıplarıyla görür. Psikedelikler ise o kalıpları anlık olarak parçalayarak bakışı tazeleyebilir. Fakat burada durup şunu da fark etmek gerekir. Alan Watts asla bu deneyimleri tek başına birer çözüm olarak sunmaz. O, bilinç genişlemesini sadece psikedeliklerle ilişkilendiren yüzeysel yorumlara da karşıdır. Ona göre gerçek uyanış her zaman kendi içsel çabanla gelir. Meditasyon, doğayla temas, sanatla meşguliyet ve hatta gündelik yaşamın kendisi de seni aynı farkındalığa taşıyabilir. Psikedelikler belki seni o noktaya hızla ulaştırır. Ama orada kalabilmek için ayakların yere basmalı, zihnin uyanık olmalı. Watts'ın düşünce sisteminde psikedelik deneyimin en güçlü yönlerinden biri de kutsal olanla karşılaşma hissidir. Bu kutsal bir tanrı figürü değildir. Daha çok evrensel bilinçle bütünleşme halidir. Bu anlarda kişi her şeyin bir olduğu duygusunu yaşar. Ayrım ortadan kalkar. Ben ve o, iç ve dış, sen ve dünya hepsi bir olur. Ama bu birlik duygusu da bir yanılsama olabilir. Eğer kişi onu sabitlemeye, sürekli kılmaya çalışırsa. Çünkü tıpkı Zen'in öğrettiği gibi elindekini tutarsan o kayar gider. Deneyimi yaşa, onu zorla tekrarlama. Alan Watts'ın bu kadar hassas bir çizgide yürümesi onu diğer düşünürlerden ayırır. O ne Batı'nın bilimsel katılığına ne de Doğu'nun mistik romantizmine tamamen teslim olur. Onun yolu bu iki uç arasında bir denge kurar. Psikedelikler de bu dengenin bir parçasıdır ama merkezi değildir. Çünkü merkez her zaman kendi zihnindedir. Ve belki de Alan Watts'ın en çok altını çizdiği gerçek şu: Bilinç, yalnızca bilinçli olduğunun farkına vardığında genişlemeye başlar. Bu farkındalık hali ne bir maddenin içinde ne de bir kitabın satırlarında gizlidir. O, deneyimle açığa çıkar, dikkatle beslenir, zamanla derinleşir ve bazen bir an gelir, her şey olduğu gibi görünmeye başlar. Ne fazlası ne eksiğiyle. İşte o zaman kişi sadece var olmanın ne demek olduğunu anlamaya başlar. Psikedelik deneyimin Alan Watts'ın felsefesinde böylesine önemli bir yer tutmasının bir nedeni de onun varoluşu bir oyun gibi görmesidir. Watts'a göre hayat bir problem çözme alanı değil, bir dans, bir tiyatrodur ve psikedelikler bu dansın arka planındaki ritmi daha net duymanı sağlar. Birey bu deneyimlerde varoluşun dramatik yönlerini değil, oyunbaz doğasını hisseder. Bir çocuğun ilk kez kar yağışını izlemesi gibi, hayranlıkla, yargılamadan, sahiplenmeden. Ancak burada tehlikeli bir nokta daha vardır. Psikedelikler bazen kişiye geçici bir her şeyi anlama hissi verir. Watts buna özellikle dikkat çeker. Çünkü bu tür deneyimlerin ardından kişi kendini bir tür peygamber gibi hissetmeye başlayabilir. Oysa gerçek bilgelik her şeyi bildiğini zannetmekte değil, bilmediğini kabul edebilmekte yatar. Watts bu nedenle yaşanan deneyimlerin mutlaka sorgulanmasını, sindirilmesini ve içsel olarak işlenmesini önerir. Aksi takdirde kişi içsel genişleme yerine bir egosal şişkinlik yaşayabilir ki bu da psikedeliklerin en tuhaf yan etkilerinden biridir. Sahte aydınlanma. Watts bu yüzden deneyimin kendisinden çok deneyim sonrası süreci önemser. Çünkü asıl mesele o anda ne gördüğün değil, o gördüğünle ne yaptığındır. Göz kamaştırıcı vizyonlar, renk patlamaları, varoluşsal bütünlük hissi. Tüm bunlar gelip geçicidir. Asıl kalıcı olan şey o deneyimin sende nasıl bir dönüşüme yol açtığıdır. Daha nazik biri mi oldun, daha açık fikirli mi, daha mı az yargılayansın artık? Yoksa sadece o yüksek anı tekrar yakalamaya çalışan biri mi oldun? Watts bu noktada bizi bir kez daha Tao'ya götürür. Tao doğal olanı zorlamaz, akan su gibi davranır ve psikedeliklerle yaşanan içsel uyanış da zorlanmadan sindirilerek ilerlemelidir. Bu yüzden Watts bir noktada şu çarpıcı benzetmeyi yapar. Psikedelikler teleskop gibidir. Onlar sayesinde evreni daha net görebilirsin ama kimse teleskopla yaşamaz. Yani onları sonsuz bir araç olarak değil, geçici bir rehber olarak görmek gerekir. Çünkü teleskop görüntüyü büyütür ama seni yıldızların yanına taşımaz. Oraya gitmek için hala kendi yolculuğunu yapman gerekir.
Alan Watts'ın psikedeliklerle kurduğu ilişki, her ne kadar bireysel deneyimi ve farkındalığı öne çıkarsa da, bu alandaki yalnız ses elbette o değildir. Timothy Leary gibi isimler, psikedeliklerin potansiyelini çok daha devrimci bir dille ele alır. Leary'nin o meşhur çağrısı hala hafızalardadır. Turn on, tune in, drop out. Yani açıl, uyumlan, sıyrıl. Leary'e göre bu maddeler, sistemden kopmak ve özgürleşmek için bir anahtardır. Ancak Watts bu konuda çok daha dengeli bir noktada durur. Onun için önemli olan sistemden kaçmak değil, sistemin içindeki illüzyonu görmektir. Kaçmak kolaydır ama kalıp fark etmek, işte asıl mesele odur. Aldous Huxley ise psikedelikleri bir tür algı kapısı olarak tanımlar. Hatta The Doors of Perception yani Algının Kapıları adlı eseri bu düşüncenin temelidir. Huxley, bilincin normal şartlarda hayatta kalmak için filtrelendiğini ama psikedeliklerin bu filtreyi geçici olarak kaldırdığını savunur. Böylece kişi gerçekliğe çok daha ham, çok daha çıplak bir biçimde maruz kalır. Watts da bu fikri benimser. Ancak o, kapıyı açtıktan sonra dışarıya çıkmak mı gerek, yoksa içeride kalmak mı sorusunu da beraberinde getirir. Ona göre her açılan kapı yeni bir sorumluluk doğurur. Terence McKenna ise işi daha da ileri taşır ve psikedelikleri evrimsel bir araç olarak görür. McKenna'ya göre bu maddeler insan zihninin evrimsel sıçramalar yapmasına yardımcı olmuştur. Onun şu sözleri dikkat çekicidir. Psikedelikler, kültürel yazılıma dışarıdan müdahale edebileceğimiz nadir araçlardır. Yani toplumsal kodları, normları, öğretileri geçici olarak askıya alır ve yeni bakış açılarını mümkün kılar. Alan Watts ise burada bir kez daha sınır çizer. Bu müdahale ancak bireyde içsel bir denge varsa işe yarar. Aksi halde kültürel yapı çöker ama yerine bir şey koyulamaz. Watts'ın felsefesi tüm bu yaklaşımlar arasında adeta bir köprü görevi görür. Ne Leary kadar radikal, ne Huxley kadar entelektüel, ne de McKenna kadar kozmik. O, deneyimin estetik yönünü, varoluşsal derinliğini ve kişisel dönüşüm potansiyelini aynı potada eritir. O yüzden onun sözleri bu alanda her zaman özel bir yer tutar. Mesela şöyle der, kendini tanımlamaya çalışmak, kendi dişlerini ısırmaya çalışmak gibidir. Çünkü psikedelik deneyimde kişi kendini tanımlamaya çalıştıkça daha da kaybolur. Oysa mesele tanımlamak değil, tanıksızca tanıklık edebilmek, akışta kalabilmektir. Watts'ın bu alandaki en ayırt edici yönlerinden biri de mizah anlayışıdır.
O, bilinci keşfetmenin öyle kuru bir çilecilikle değil, keyif, kahkaha ve oyun duygusuyla da mümkün olduğunu savunur. Bu yüzden bazen şöyle şakacı ama derinlikli ifadeler kullanır. Sen evrenin kendini deneyimleme biçimisin ve bunu hafif bir sırıtışla yapıyor. Yani sen sadece sen değilsin. Sen evrenin kendi kendine güldüğü anlardan birisin. Psikedelikler işte bu farkındalığı geçici olarak sana gösterebilir. Ama kahkaha kalıcı olacaksa onu içinden yaratman gerekir. Ve işte böyle sevgili dostlar, Alan Watts'ın rehberliğinde psikedeliklerle dolu bir bilinç yolculuğuna çıktık. Bu sadece bir maddenin kimyasal etkisi değil, varoluşun, bilincin ve benliğin oyunlu doğasına dair bir keşifti. Watts'ın bakış açısında psikedelikler bir kaçış değil, gerçeği farklı açılardan görmeye cesaret etmekti. Ama o her zaman hatırlatır. Kapıdan bakabilirsin ama orada sonsuza kadar oturamazsın. Bu maddeler bize bir pencere açar ama o pencereden gördüklerimizi hayata taşımak, işte asıl dönüşüm orada başlar. Timothy Leary'nin meydan okuyan sesi, Huxley'nin felsefi derinliği, McKenna'nın kozmik dili ve Alan Watts'ın o neşeli bilgelik hali. Tüm bu sesler aslında aynı şeyi söylüyor. Evren sandığından çok daha garip, sen sandığından çok daha fazlasın. Ama bu farkındalık bir sonuç değil, bir başlangıçtır. Çünkü psikedelikler ne bir kutsal kitap ne de sonsuz mutluluk vaat eden sihirli değneklerdir. Onlar sadece perdeyi aralar. Görebilmek cesaret ister. Gördüğünü anlamlandırmak ise zaman. Ve sonunda Alan Watts'ın da dediği gibi, hayat ciddi alınacak bir şey değil, oynanacak bir dans, söylenecek bir şarkıdır. O halde dans etmeyi unutma. Çünkü sen evrenin kendini hatırladığı o anda küçük ama sonsuz bir ışıksın. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.